Arapça ile alakalı şöyle bir soru geldi. Kur'an-ı Kerim'de Nuh, Lut, Şuayb, Salih, Muhammed gibi bazı nebilerin isimleri tenvinli gelirken diğer nebilerin isimleri tenvinsiz gelmiştir. Mesela İbrahimu, İsmailu gibi. Bunun sebebi nedir? Arapçada bununla ilgili bir kural var mıdır? Evet arkadaşlar, Arapçada bununla ilgili bir kural vardır. Arapça gramerinde bu mesele munsarif, gayrimunsarif konusu altında ele alınır. Konu uzun ve ayrıntılı olduğu için ben burada özetçe cevap vereceğim inşallah. El ismul munsarif yani munsarif isim yani kurallı çekimli isim demektir. El ismu gayrul munsarif yani gayrimunsarif isim yani kural dışı çekimsiz isim anlamındadır. Kurallı yani munsarif isimler başına el takısı alabilir. Mesela el kalemu şeklinde. Sonuna tenvin alabilir. Mesela kalemun şeklinde. Damme, fetha, kesre harekeleri alabilir. Kalemu, kaleme, kalemi şeklinde. İşte Muhammed, Nuh, Hud, Lut, Salih, Şuayb isimleri de kurallı isim kategorisine girer. Ve Muhammedun, Nuhun, Hudun, Lutun, Salihun, Şuaybun şeklinde sonları tenvinli gelmiştir. Gayrimunsarif yani kural dışı isimler ise başına el takısı almaz. Sonuna tenvin almaz ve sonuna kesre almaz. Kesre almaları gereken yerde ise fetha alırlar. Ahmedu, Mekketu, Fatımetu isimlerine örnek verebiliriz. İsmailu, İbrahimu, Yusufu, Meryemu, Yakubu gibi Kur'an-ı Kerim'de zikredilen isimler Arapçaya başka dillerden geçtikleri için gayrimunsarif yani kural dışı kabul edilmiştir. Bu nedenle tenvin almazlar. Bununla birlikte başlarına el takısı almazlar ve sonlarına kesra da almazlar. Kesra alması gereken konumdayken fetha alırlar. Mesela min Yusufi değil min Yusufe şeklinde. Bununla birlikte sonunda ta'ut te'nis yani dişilik takısı olan isimler. Mesela Fatımetu, Hamzetu gibi. Sonunda elif nun olan özel erkek isimleri Adnan gibi. Veya fiil kalıbında gelen özel isimler Es'ad gibi. Birleşik isimler Hadramevt gibi. Fualu veznindeki özel isimler. Mesela Umeru gibi. Müennes özel isimler Zeynebu gibi. Ef'alu vezninde gelmiş sıfatı müşebbehe veya ismi tafdiller. Mesela ahmaru, ekberu, ağzamu gibi. Fa'lan vezninde gelen yani sonunda elif nun takısı olan sıfatlar. Atşan gibi.
Sonunda el elifu el memdude yani uzun elif olan yani uzun elif ile biten isimler. Mesela sahra'u, asdıka'u gibi. Sonu el elifu el memdude, el elifu el maksura yani kısa elif ile biten isimler Selma, Büşra gibi. Bununla birlikte uhra kelimesinin çoğulu yani uharu gibi. Yine sonu el elifu el maksura ile biten çoğul isimler. Mesela gadaya gibi. Son olarak da muntehel cumu dediğimiz mefailu ve mefailu kalıbındaki çoğullar. Mesela mefatihu ve mesacidu gibi. Bütün bunlar gayrimunsarif isimler kapsamına girer. Toparlayacak olursak, kurallı isimlerin sonu tenvinli, kural dışı isimlerin sonu ise tenvinsizdir.